Merhabalar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Conquerors modunda versiyon 1.5 modunda yeni bir seriye başlayacağız. Bildiğiniz üzere Kerem Yılmaz'ın bugün itibariyle, yani 17 Mart 2021 itibariyle çıkardığı mod olan Conquerors versiyon 1.5'in yeni sürümünde birçok lider geldi. Mobildeki liderlerin hepsi doğrudur dostlar. Ben bu arada tabletimden baktım. İsteyen varsa hatta şimdi mobildeki liderleri de gösteririm. Şimdi birçok yeni lider var. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle bir dilimizi Türkçe yapayım ben bir öncelikle. Önce bir Türkçe yapayım, sonra bir sıkıntı çıkmasın. Eğer letafayı ben bir %60'a getirmem lazım dostlar. %60 olacak tam. Kerem Yılmaz öyle söylemişti. Şöyle biraz. Öf, ayarlayamadım dostlar, bir saniye.
Durun dostlar, ben şunu bir ayarlayıp geliyorum. Evet dostlar, %160'a ayarladım ve şimdi hemen ben bir şöyle bir kanallı versiyona bir geçiş yapmak istiyorum dostlar. Kanallı versiyonda tabii ki de faşist Türkiye olacağız dostlar. Faşist Türkiye özelliği var kanallı versiyonda. Ve ayrıca dostlar, Beginning of the End senaryosunda yanlış lider koymuş olabilirler. Onu Kerem abi düzeltir umarım. Fix getirip de. Çünkü Lenin var dostlar. Ben baktım tabletimde Lenin'i şey yapıyor. Yani şu logo bile çok güzel dostlar. Conquerors Out Modding TR logosu gerçekten çok güzel bir logo olarak hazırlanmış. Emek var dostlar modda. Yani süper bir mod. Oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi bütün liderler tam olarak hazır dostlar. Şimdi Abdülaziz Han, bakın gördüğünüz üzere aslında event'le beraber lider değişme özelliğine göre yapacaktı Kerem abi onun. Fakat event lider değişme özelliği olmadığı için artık o Abdülaziz Han olarak kaldı dostlar. Yapacak bir şey yok yani. Bunda da Turgut Özal var. Bildiğiniz üzere 2000 yılında Turgut Özal var. Şimdi biz neyi oynayacağız dostlar? Biz 1939 yılında mesela Türkiye'de şey oluyor dostlar, İsmet İnönü oluyor 1939 yılında. 1923 var. 1917. Sanırsam 93 abini oynayabilirim aslında. Ama aslında benim pek oynayacağım şey burada yani nasıl desem. Şimdi Beginning of the End World War 2'nin Beginning of the End World War 2'nin Türkçesini oynayacağım dostlar. Maalesef. Şimdi burada bizde Mustafa Kemal Atatürk varken Sovyetler Birliği'nde Vladimir Lenin var. Tabii ki de biz Sovyetler olup kızıl bir dünya yapacağız dostlar. Şimdi hemen savaş sınıfını ayarlıyorum. Bu arada dostlar mobilde bazı sıkıntılar var. Mesela sıfır ayar saldırganlık özelliği mobilde yok. Bunu size belirtmek isterim. Şimdi hemen bir sesini açayım, ben telefonumun sesini vereyim. Şöyle birazcık müziği kısacağım arka plandaki. Size rahat şey olmasın. Hatta 2 yeter ya, 2 veyahut da yüzde. 2 yeter dostlar. Evet, 2 yeter. Şimdi hemen biz bir şöyle bir Lenin'le beraber hemen Türkmenistan'la ben bir ittifak teklif ederim hemen. Orada bir ittifak imzalayalım. Şunların hepsiyle bir vasallarımla bir ittifak imzalayacağım. Dostlar, vasallarla beraber güçlüyüz çünkü. Evet, yoktur ittifak. Diplomasi puanımız bitmiş dostlar, anlaşılan. Tamam, sorun yok. Tamam. Beginning of the End'de şöyle bir durum var dostlar. Tur geçiş hızını arttırmanız lazım. Bu arada sizi de biraz bekletiyor dostlar, onu belirtmek isterim. Yalnız şunu bir şey yaparım. 5 tur yaparım. 6 tur olunca biraz şey sıkıntı çıkıyor. Evet. Şöyle ben bufflarımı vereceğim hemen dostlar. Buffinglerimi vereyim. Evet. Yönetime ben bir full basıyorum. Aslında ama bu sefer basma gereği duymayacağım dostlar. 8 şöyle basalım. 6'dan 6'da böyle bastık mı? Tamamdır. Yeni ses efektlerini de hemen size bir göstereyim. Mesela şuraya hareket et butonu şöyle. Biraz daha ses vereyim. Bu şekildeydi dostlar. Araştırma yapacaksınız şöyle. Böyle. Durun, ses gelmedi şimdi.
Evet dostlar, bu şekilde araştırmanızı yapabiliyorsunuz. Eğer vergileri ayarlamak istiyorsanız da böyle para sesi geliyor yani vergilerde. Evet, oyun güzel yani dostlar. Şimdi öncelikle cephe hattımızı bir belirleyelim hemen. Bizim bölgemiz komünizm. Komünizm olduğumuz için komünist İspanya'yı desteklememiz lazım. Şu an Alman ordusu İran'da alması lazımdı. Şu ana dek. Onlar da birazdan arayacaktır umarım ki. Evet, asker basarım hemen. Şu şeyi bir alacağım. Estonya, Letonya'yı falan bir hemen topraklarımıza katarım ki dostlar. Ha, bu arada doğudaki birliklerle de ilişkilerimi iyi tutmak istiyorum. Japonya'yla mesela bir ilişkilerimi iyi tutmam lazım. Bunlar zaten yakında ittifaka da gelecekler. Üçlü ittifaka. O yüzden ilişkilerimi iyi tutmakta yarar var dostlar. Aslında lider Event'la lider değişme özelliği olsaydı dostlar, Lenin ölüp de Stalin'i koyabilirdi Kerem abi. Yani o özellik yok şu an ama olsaydı dostlar, yani Lenin'i öldürüp bir eventle Stalin yerine geçebilirdi. Fakat Rus modlarla anlaşmazlık mı ne, sorun mu ne yaşamışlar herhalde, pek bilinmiyor ama orası onlara kalmış. Şimdi bizim gayet iyi bir paramız var şu an dostlar Sovyetler olarak. Rheinland'ı dağılamadınız mı? Alman şu Rheinland'ı hadi be. Bu arada dostlar, Dancing of the War event'ı gelirse eğer, bu arada gelmiş çoktan, yok gelmiş mi? Gelmemiş, pardon. Gdansk'a orada. Gdansk. Evet. Beginning of the End'de hatırlarsanız Nazi Almanya serisi çekmiştim. Hiç şöyle bir Sovyet dosyasıyla uzun süredir bir seri çekmiyordum dostlar ve artık Sovyet dosyayla seriye başlama gereği duydum. Hem seri tadında hem de senaryo tanıtımının tadında bir video olmuştu. Umarım güzel olmuştur, beğenmişsinizdir umarım ki. Yani elimden geldiğince kadar. Şimdi hemen ben bir Şöyle paramı ayıracağım diyecektim de. Araştırmaya ayırma ya. Araştırma yapmıyorum şu an. Araştırmaya sonra veririz biz araştırma şeyi. Atatürk var şu an bunların başında. Bakın. Mesela şimdi bir ses açayım 2 dakika. İşte bu ses çıkıyor diplomasiye basınca. Bakın bir daha göstereyim. İşte bu ses dostlar. Diplomasiye basınca bu ses çıkacak. Bu kim be? Öf. Neyse dostlar. Gürcistan olabilir o sanırım. Evet şimdi ben hemen bir Finlandiya'ya o zaman asker, yanlış yere yığdım askerlerimi ya. Finlandiya'yı yığmayacaktık. Neyse. Finlandiya'ya dağılırız o zaman biz de. Şimdi 5000 oldu mu buraya gönderecekken 5000 de buradan gönderip 5000 de buradan saldıracağım dostlar. 4000 yalnız yeni şeyler altın kaplama gibi çok güzel ya. Bunların biraz direniş bekliyorum açıkçası. Bunlardan yani pek bir şey bekliyorum dostlar bunlardan. Evet güzel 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 çözeceğiz. Evet şimdi güzel. Bu arada yeni şeyler gelmiş dostlar. Şey parça. Reagan'da almışlar dostlar. Evet. Dancing of War eventi de eklenmiş bu arada oyuna. Dancing of War. İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan event. Ben Finlandiya'yı öylesine daldım dostlar. İkinci Dünya Savaşı başlamaz o yüzden. Çünkü niyesi şu dostlar, Finlandiya ileride bize İkinci Dünya Savaşı'nda sıkıntı çıkarabilir. O yüzden dalma gereksinimi duydum. Şimdi barış anlaşmasını yapacağız fakat ordularımızı öncelikle bir nereye çekelim? Moskova'ya bir çekelim hemen. Ordular, şanlı Sovyet ordusu Moskova'ya gitsin hemen. Evet, Sovyetlerin hepsi Moskova'ya gitsin abi. Moskova'ya hücum. Pardon ya, Nazi Almanya'sıyla oynuyormuş sandım bir an kendime. Eskiden Nazi Almanya'sıyla oynarken Moskova'ya taarruza geçerdim 1943'te.
İşte karıştırdım, karıştı kafam dostlar iyice. Neyse, Finlandiya'dan başka toprak lazım değil. Bana sadece bu toprakları versen yeterli olacak kardeş. Gel kardeş şimdi sen. Tamam gel. Buradan bana şurayı versen bana. Tamam. Tamam. Okey. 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 Çok güzel. Şimdi ben yalnız asimilasyon sesi de çok güzel dostlar. Yeni asimilasyon sesi güzelmiş yani. Lenin bu arada iktidarda dostlar şu an. Normalde Lenin'in 1939 yok 36'lı yıllarda ölmesi lazım diye biliyorum dostlar. Ben daha erken şey yapıyor diye biliyorum. Ama işte yanlış lider olmuş fakat güzel. Diğer liderler full time sıkıntısız bir şekilde dostlar. Takos milattan önceki yıllara kadar sıkıntısız. Atilla bile var dostlar. Atilla'yı bile Kerem abi üşenmemiş eklemiş yani. Tanrı'nın kırbacı Atilla'yı. Şimdi sıradaki hedefimiz Letonya ve Estonya olacak. Fakat öncelikle ben bir şu şeyi neydi ya? Mallara bir yatırım yapıyordum. Bu mallara yatırımını bir bitireyim öncelikle bir dostlar. Bu arada Avusturya'yı aldın mı sen kardeşim? Yok dur. Abi siz Fransa'yla kapışacaksınız mı oğlum siz? Bekle bir saniye. Benim bununla ilişkim ne kadar? İlişkim güzel aslında. İttifak. İttifak kurabilir miyim ben seninle? Yok, ticaret istiyor. İlişkim nasıl? Macaristan'dan dolayı mı kabul etmiyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ha, anladım. Tamam, sen Polonya ile şeysin galiba. Sovyet Rusya'ya bir bakalım o zaman. Şimdi ben bir ittifaktan bir kovayım en iyisi. Ve gideceğim ben Fransa ile ittifak olacağım dostlar. En azından biraz daha iyi olur diyecektim ki Fransa benimle ittifakı almıyor. Olsun. Fransa ile da sonuçta ittifakı alması da olur. İlişkilerimiz artmaya devam ettikçe o beni ittifaka kabul edecektir dostlar zaten. Evet.
O zaman dostlar ilk başta şu Letonya, Estonya'yı falan temizledik, Litvanya'yı falan temizledikten sonra bölümü bitireceğim. Ve ikinci bölümü de bir sonraki videoya bırakacağım dostlar. Şimdi hemen ben şu şeyi bir kısayım. Bir saniye. Malı bir kısayım hemen. Evet. Ne gelmiş Türkiye'den bize? Savunma paktımız varmış Türkiye ile. Savunma paktımız. Evet. Şimdi hemen ben bir şurada bir askerlerimi basamıyor muyum? Ya dur. Dur aynen basamıyoruz. Şimdi az biraz daha bir paramızı biriktirelim hemen. 46 bin dukatlık bir gelirimiz var şu an. 5300 şöyle. Şöyle da asker diziyorum ben dostlar full time. Hemen buradan ben bir hatları yara yara gireceğiz artık buradan. Yapacak bir şey yok. Keşke Zukov'u atabilsem. Rus Sovyet General Zukov'u. General tam olsa bunda da Sovyet General Zukov'u atardık en azından. Çok iyi bir general kendisi. Şimdi evet. Dur bir saniye. Şunu bir şey yapayım hemen. Yok. Aynen siz öyle gidin. Bunu da 21 bine eşleyeceğim. Yani 20 binlerde olsun. Tamam. Şimdi siz beni sevmiyorsun madem, gel. Seveceksin oğlum beni. Beni sevmeyen şerefsizdir çünkü, o yüzden. Ben öyle diyorum. Evet. Şimdi bunlarda birkaç tane şeyi denize indirdikten sonra dostlar ayrıca birkaçında karadan saldırı yapmamız lazım. Deniz ve kara savaşı olacak. Bunda Letonya savaşı da. Hemen Letonya'yı da bir topraklarımızı anneksledikten sonra dostlar bölümü Estonya'yı alacağız. Galiba ismini çok karıştırıyorum dostlar, fakat siz bana bakmayın. Hatam varsa daha fazla dostlar. Çünkü karıştırabilirim, yani insanlık halidir.
Evet. Bunu da aldıktan sonra dostlar sıradaki hedef şu. Litvanya'ymış. Bunları da sevmem zaten. Eskiden Litvanya büyük ülkelerdi kendisine. Hiç sevmiyorum o devleti de. Bunu da sevmiyorum zaten, küçük Litvanya'yı. Litvanya gel buraya küçük enişte. Evet. Evet, şimdi hemen bu ara bir anneksliyoruz biz hızlıca. Biz bu ara hızlıca anneksledikten sonra dostlar sonraki hedefim İsveç ve Norveç hattını almak. Nazilerden önce tabii ki de. Ama onu bir sonraki bölüme bırakacağım. Evet, şimdi şurayı ben bir annexledim. Direktman. Estonya'yı da bir alalım, hemen annexleyelim. Annexleyelim diyeceğim. Ha, tamam. Ve Letonya'yı da bir annexledikten sonra Litvanya'yı annexledik zaten. Evet. Ya yanlış barış gönderdim. Bir saniye. Kabul edilecek büyük ihtimal, yanlış gönderdik ama. Evet dostlar. Ha, doğru göndermiş. Pardon. Şimdi ben bir vasalıma savaş açsam acaba diğerleri gelir mi diye düşünüyorum. Bu arada Naziler hala Avusturya'yı niye almadı ya? Acaba vasal mı saldınız oğlum siz Avusturya'yı? Yo, vasal da salmamış. Alması gerekiyordu dostlar, fakat almamış. Kendi tercihi. Bizim işimize gelir. Hemen asimilasyona geçelim. Tamamdır. Asimilasyonu hızlıca yapıyoruz dostlarım. Evet dostlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki bölümde İskandinavya'dan başlayıp da Mançuko gibi Japonya ile savaşacağız. Evet dostlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.